Müze geceleri sessiz bir tapınak değil, soğuk bir mezarlıktı. Tarihin Sessiz Tanıkları sergisindeki balmumu gözler gece bekçisini izliyordu. Önce Lord Atherton'ın bastonunun yeri değişti. Ertesi gece Kontes'in kapalı yelpazesi açıldı. Kamera kayıtları saf dehşeti ortaya çıkardı. Bekçi arkasını döndüğünde insan olmayan uzun bir gölge kadraja süzülüyor, heykellerin kulağına can verici sözler fısıldıyordu. Bekçi o gece kaçmadı. Heykellerin arasına saklandı. Zifiri karanlıkta balmumu değil, kurumuş derinin halıda sürünme sesi duyuldu. Hırıltılı nefesler ensesindeydi. Sabah olduğunda bekçi sırra kadem basmıştı. Müdür sergi salonuna indiğinde kanı dondu. Köşede yeni bir kaide belirmişti. Üzerinde acil yapılmış taze bir heykel duruyordu. Bu kayıp bekçiydi. Balmumu yüzü sonsuz bir çığlıkla çarpılmış, gözleri saf korkuyla yuvalarından fırlamıştı. Teni hala ılıktı ve kulağının içinde o karanlık gölgenin son fısıltısı yankılanır gibiydi. Artık o da sessiz tanıklardan biriydi.